Güvenlik görevlisi arkadaşlarımız kokpitin olduğu bölümde yaka kartı.
Hoş geldiniz. Aracında bir taksi şov.
Teşekkürler. Burcu Hanım merhabalar.
Merhaba.
Seyirciyi coşturdunuz. Neler hissediyorsunuz?
Seyirciyle bir arada olmak harika. 5 sene sonra tekrar Türkiye Rally Şampiyonası'nda yarışıyorum. O yüzden de seyirciyle bir arada olmak yarışlar öncesi bana inanılmaz moral oldu. Harika bir etkinlik. Hem Gebze Belediyesi'ne hem Drift Terapi takımına çok teşekkürler.
Pilotumuz Burcu Çetinkaya çekilişte kazanan bayan arkadaşın aracında bir taksi şov.